Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab Resulallah, meded ya Resulallah, Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ümmetimden bir taife var. Onlar hak üzerine olur. Kıyamete kadar demek yani bütün ümmet şimdi bakıyoruz çok Müslüman diyenler çok, Müslüman olmayanlar da çok, ama hak üzerine olan bir taife var. Hepsi değil. Çünkü insanların kafalarını karıştırdılar. İyi, kötü, kötü, iyi gösteren o İslam olmayanlar, İslam'daki olanlar da aynı şekilde hak olanı kabul etmeyip onu hak olmayarak gösterip milleti kandırıp milleti peşlerinden sürükleyip hem dünyada helak ediyorlar, lüzumsuz yere şey yapıyor, hem ahirette ulaşacakları mertebeleri, derecelerini çok kaybediyorlar. Bu insan iyi yapıyorum diye zannederek lüzumsuz şeyler yapıp sana verilen ihsanları kabul etmeyip onun yerine <clears throat> ben kendim alırım diye sana verilen güzel şeylerin yerine hiç olmayan şeyler, verilmeyecek şeyleri kendi yapacağım diye uğraşan çok insanlar var. En mühimi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan onu muhabbetini istemeyen insanlar. Müslüman diyorlar ama o haşa bizim gibi insandır, öldü gitti diye şey yapıp insanları kandıranlar çok var. O çok akılsız insan da onların peşinden giden de onlar da akılsızdır. Akıllı adam Peygamber Efendimizin kadrini, şanını, şerefini, ümmetine ne kadar Allah'tan af, şefaat dilediğini bilen insandır. Biz Peygamber Efendimizin şefaatini isteriz. Onun şefaati olmadıktan sonra hiçbir işimiz yaramaz. Epeyce bir cehennemde kalıp ondan sonra cennete girer Müslüman olan. La ilahe illallah diye Muhammed Resulullah dedikten sonra girecek ama adamlar boş boşuna hayat yaşamış oldular. Ahirette de senelerce cehennemde kalırlar ki kendi yaptıkları işlerin karşılığını, cezasını bulurlar. Allah'a şükür biz Peygamber Efendimizin doğduğu aya geldik. Mevlid-i Şerif. Onu tazim etmek, ona muhabbet beslemek, Allah'a muhabbet beslemektir. Onun emri, farzdır onu sevmek, ona hürmet etmek, tazim etmek farzdır. Şirk diyen onlar ahmaktır, akılsızdır, imansızdır. Müslüman olabilir ama mümin olamaz, imanı olamaz. İslam var, iman var. İman, hakiki iman insanlara fayda eder. O da iman, mümin diyen insan muhabbeti Peygamber Efendimiz'e çok olan insandır. Tazimi, hürmeti olan insandır. İnşallah o muhabbetini çoğalsın. Bu ayın hürmetine, bereketine o fazla olsun inşallah. O bana salat selam getiren insana ben ona gene salat selam 10 defa daha fazla veriyor Allah Azze ve Celle. Onun için bu ay daha fazla salat selam getirelim inşallah. Ne kadar yapabilirseniz yapın. Az çok demeyin, muhakkak salat selam getirin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve minallah tevfik. El Fatiha.